Renk mi? Çok severim. Birbirinden ayırt edemiyorum ki. Hepsi çok güzel ve göz alıcı. İnsanların bu zaafından yararlanarak kullanılan gıda boyaları. Aslında ne tadı var ne tuzu. Tamamen göz zevki oyunu. Peki gıda boyaları neden kullanılıyor? Zararlı mıdır? Evde bile hazırlayabildiğimiz gıda boyaları doğal yolla ve sentetik yolla üretilebilir. Doğal yolla üretimi pahalı olduğu için tercih edilmez. Tartrazin ve Sunset Yellow isimli katkı maddelerinin fazla dozda alınmasının D N A hasarlarına neden olabileceği yapılan araştırmalar ile kanıtlanmıştır. Yediğimiz gıdaların neredeyse yarısında renklendirici bulunmaktadır. Tamam, renkleri güzel oluyor ama bunlar nasıl üretiliyor, nereden elde ediliyor? Örneğin karmin adında bir canlının kırmızı rengi vermesi için kavrulup ya da diri diri işleme maruz kaldığını biliyor muydunuz? E yüz on. Tatlı çerez gibi gıdaların içinde bulunan kurdeşen ve burun tıkanıklığı gibi hastalıklara neden olan gıda katkı boyası. Zararlı gıda renklendirici maddeler E yüz on, E yüz iki, E yüz yirmi iki, E yüz yirmi dört, E yüz dört ve E yüz yirmi dokuz. Bunlar genetik faktörlere etki yapabilir, davranış bozukluğuna yol açabilir, kanser riskini artırabilir ve hafıza bozukluğuna neden olabilir. Böylelikle tatlandırıcılar ve gıda boyalarından az tüketmeye dikkat ediniz. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İyi günler.